Merhaba arkadaşlar. Bir Borçlar Hukuku Özel Hükümler pratik çalışmasıyla tekrar birlikteyiz. Bu sorular vize sınavında sorulmuştur. Tıp fakültesinde uzmanlık öğrenimi görmek için Bolu'da bir daire kiralayan A, ev eşyası ihtiyaçlarını karşılamak için alışverişe çıkar. Beğendiği bir koltuk takımını beş bin T L karşılığında satın almak için mobilyacı M ile anlaşır. Aralarındaki anlaşmaya göre A en geç mobilyanın teslimi sırasında satış bedelini ödeyecektir. Mobilya ihtiyacını halleden A bu defa beyaz eşya satıcısı B'den evin beyaz eşya ihtiyacı için anlaşır. Anlaşmaya göre B, buzdolabı, çamaşır makinesi, fırın ve televizyonu sözleşmenin kurulduğu günün ertesi günü teslim edecektir. A ise bu eşyanın tesliminden bir ay sonra yirmi bin T L ödeyecektir. Koltuk takımının tesliminden bir ay sonra üçlü koltuğun süngerlerinin deforme olduğu, koltukta göçük oluştuğu görülür. Evet, olay bu. Şimdi sorulara geçiyoruz arkadaşlar. Soru bir. Koltuk takımını teslim için gelen M, A'nın satış bedelini ancak teslimden bir hafta sonra ödeyebileceğini bildirmesi karşısında sözleşmeyle bağlı kalmak istememesi halinde nasıl hareket edebilir? Türk Borçlar Kanunu madde iki yüz yedi fıkra iki hükmüne göre sözleşme ile aksi kararlaştırılmadıkça veya aksine bir adet bulunmadıkça satıcı ve alıcı borçlarını aynı anda ifa etmekle yükümlüdürler. Türk Borçlar Kanunu madde iki yüz otuz beş fıkra bir ve iki hükümlerine göre satılanın ancak satış bedeli ödendikten sonra veya ödenme anında devredilmesi gereken durumlarda alıcı temerrüde düşerse satıcı herhangi bir işlem gerekmeksizin satıştan dönebilir. Bu hakkını kullanmak isteyen satıcı durumu gecikmeksizin alıcıya bildirmek zorundadır. Peşin satışlarda alıcının satış bedelini ödemede temerrüde düşmesi halinde sözleşmeden dönme bakımından genel hükümlerden farklı bir yol izlenmiştir. Türk Borçlar Kanunu madde yüz yirmi beş hükmüne göre borçlunun temerrüdü halinde alacaklının sözleşmeden dönebilmesi için borçluya uygun süre verilmeli ya da süre verilmesine gerek bulunmayan hallerden biri mevcut olmalıdır. Aksi halde sözleşmeden dönülmesi durumunda dönme haksız olacaktır. Türk Borçlar Kanunu madde iki yüz otuz beş fıkra bir hükmü, satılanın satış bedeli ödendikten sonra veya en geç ödenme anında devredildiğinin kararlaştırıldığı hallerde satıcıya herhangi bir işlem gerekmeksizin sözleşmeden dönme imkanı vermektedir. Yani satıcı alıcıya herhangi bir süre vermek zorunda değildir. Ancak süre verilmeksizin sözleşmeden dönme kolaylığından yararlanmak isteyen satıcı, Türk Borçlar Kanunu madde iki yüz otuz beş fıkra iki hükmü gereği dönme iradesini gecikmeksizin alıcıya bildirmelidir. Aksi halde süre verilmeksizin gerçekleşen dönme haksız dönme olarak görülür. Dönme iradesini bildirmekte geciken satıcı artık genel hükümlere göre dönme hakkını kullanabilir.
Soru iki. Beyaz eşyanın tesliminden sonra bir ay geçmesine rağmen A'nın satış bedelini ödememesi halinde B sözleşmeden dönebilir mi? Farklı ihtimallere göre değerlendiriniz. Türk Borçlar Kanunu madde iki yüz otuz beş fıkra üç hükmüne göre satılanın zilyetliği satış bedeli ödenmeden alıcıya devredilmişse alıcının temerrüdü sebebiyle satıcının dönme hakkını kullanarak satılanı geri alması bu hakkın sözleşmede açıkça saklı tutulmasına bağlıdır. Söz konusu hüküm vadeli satışlarda peşin satıştan farklı bir yol öngörmüştür. Satış bedeli ödenmeksizin satılanın teslimi halinde satıcının dönme hakkı bu hakkın sözleşmeyle saklı tutulmuş olmasına bağlıdır. Somut olayda B'nin bu hakkı saklı tuttuğuna dair bir veri bulunmamaktadır. Bundan dolayı ihtimallere dayalı cevap verilmelidir. B'nin bu hakkı saklı tuttuğu ihtimalde o sözleşmeden dönebilecek, aksi durumda ise sözleşmeden dönemeyecektir. Sözleşmede dönme hakkının saklı tutulduğu durumlarda borçluya süre verilmeksizin derhal dönme hakkının kullanılabileceği görüşünün yanı sıra bu halde dahi genel hükümlere göre borçluya süre verilmesi, verilen süre zarfında satış bedelinin ödenmemesi ve satıcının zararlarının karşılanmaması halinde sözleşmeden dönülebileceği de savunulmaktadır. Sözleşmede bu hakkın saklı tutulmadığı hallerde alıcı satış bedelini ödemede temerrüde düştüğü takdirde satıcının sadece dönme dışındaki seçimlik haklardan yararlanabileceği ifade edilir. Bu halde satıcının yalnız T B K madde iki yüz otuz beş hükmündeki derhal dönme hakkını kaybettiği, genel hükümlere göre süre vererek dönme hakkının kullanılabileceği görüşü de savunulmaktadır. Soru üç A. Üçlü koltuğun tesliminden bir ay sonra göçük oluşması ne anlama gelir? Satıcının bu serinin hatalı olduğunu bildiğini ve kendisine durumu bildirmediğini öğrenen alıcı satıcıya karşı haklarını kullanmak için hangi sürede nasıl bir yol izlemelidir? Türk Borçlar Kanunu madde iki yüz on dokuz hükmüne göre satıcı alıcıya karşı herhangi bir surette bildirdiği niteliklerin satılanda bulunmaması sebebiyle sorumlu olduğu gibi nitelik veya niteliği etkileyen niceliğine aykırı olan kullanım amacı bakımından değerini ve alıcının ondan beklediği faydaları ortadan kaldıran veya önemli ölçüde azaltan maddi, hukuki ya da ekonomik ayıpların bulunmasından da sorumludur. Satıcı bu ayıpların varlığını bilmese bile onlardan sorumludur. Satıcı borca uygun ifa ile borcundan kurtulur. Satıcının teslim ettiği şey gerek satıcının bildirdiği nitelikleri, gerekse o şeyden normal koşullarda beklenen nitelikleri karşılamalıdır. Yani teslim edilen ürün ayıpsız olmalıdır. Ayıp farklı ayrımlarla ele alınır. Bir ayrıma göre ayıplar maddi ayıp, hukuki ayıp ve ekonomik ayıp, bir başka ayrıma göre ise açık ayıp, gizli ayıp ve gizlenmiş ayıp olarak sınıflandırılır.
Olağan bir gözden geçirmeyle tespit edilebilecek ayıplar açık ayıptır. Satılanın kullanımıyla birlikte belirli bir zamanın geçmesiyle ortaya çıkan ayıp gizli ayıptır. Alıcıdan saklanmış olan ayıp ise gizlenmiş ayıptır. Somut olayda üçlü koltukta bir ay sonra yaşanan göçme o şeyden normal koşullarda beklenen nitelikleri karşılayamamasına sebep olduğundan ayıp olarak görülür. Bu durum maddi ayıptır. Bu ayıp olağan bir gözden geçirmeyle görülemeyen bir ayıp olduğu için açık ayıp değildir. Olağan gözden geçirmeyle fark edilemeyen, sonradan ortaya çıkan bir gizli ayıp söz konusu olmakla birlikte satıcı M bu ayıbı bilmektedir. Müşterisini aydınlatması gerekirken bu hususu ona bildirmemiş, ayıbı gizlemiştir. Bundan dolayı gizlenmiş ayıp söz konusudur. Alıcının satıcının ayıba karşı sorumluluğuna gidebilmesi için o, ürünü gözden geçirmeli ve tespit ettiği ayıpları satıcıya bildirmelidir. A. Kural olarak Türk Borçlar Kanunu madde iki yüz yirmi üç hükmü gereği ürünü devraldığında işlerin olağan akışına göre imkan bulur bulmaz ürünü gözden geçirmelidir. Kanun gözden geçirme için kesin bir süre vermemiş, işlerin olağan akışına göre imkan bulunur bulunmaz satılanın gözden geçirilmesi gerektiğini düzenlemiştir. Satılanda ayıp tespit edildiği takdirde uygun sürede satıcıya bildirimde bulunulmalıdır. Bildirim herhangi bir şekilde yapılabilir. Bildirimin yazılı olması şart değildir. Gizli ayıp söz konusu olduğunda ayıp ortaya çıktığında alıcı satıcıyı hemen bilgilendirmelidir. Aksi halde satıcıya karşı Türk Borçlar Kanunu madde iki yüz yirmi yedide belirtilen ayıptan doğan seçimlik haklarını kullanamaz. Türk Borçlar Kanunu madde iki yüz yirmi beş fıkra bir hükmüne göre ağır kusurlu olan satıcı satılandaki ayıbın kendisine süresinde bildirilmemiş olduğunu ileri sürerek sorumluluktan kısmen de olsa kurtulamaz. Gizlenmiş ayıp söz konusu olduğunda satıcı ağır kusurlu olarak görülmelidir. Bundan dolayı satıcı M ayıp bildiriminin süresinde yapılmadığı savunmasında bulunamayacaktır. Soru üç B. Alıcı A koltuk takımının süngerinin onarılmasını istemektedir. M ise değişim için iki yüz T L talep etmektedir. M'nin onarım için ücret istemesi hukuken yerinde midir? Türk Borçlar Kanunu madde iki yüz yirmi yedi fıkra bir bent üç hükmüne göre malın ayıplı olması durumunda alıcı aşırı bir masrafı gerektirmediği takdirde bütün masrafları satıcıya ait olmak üzere satılanın ücretsiz onarılmasını isteme hakkına sahiptir. Bundan dolayı satıcının onarım için ücret talep etmeye hakkı yoktur. Yani M'nin iki yüz T L onarım bedeli talep etme hakkı bulunmamaktadır. Soru üç C. Satılan üçlü koltuğun üretildiği seride hatalı sünger kullanıldığından haberdar olan satıcı M'ye karşı alıcı A haklarını hangi zaman aşımı süresinde ileri sürebilir?
Türk Borçlar Kanunu madde iki yüz otuz bir hükmüne göre alıcının özel hükümlere dayalı talep hakkı daha uzun bir süre kararlaştırılmadığı takdirde satılanın alıcıya devrinden itibaren iki yıldır. Ayıp daha sonra ortaya çıksa bile iki yıl geçtiğinde talep hakları zaman aşımına uğramış olur. Satıcı satılanı ayıplı olarak devretmekte ağır kusurlu ise bu iki yıllık zaman aşımı süresine dayanamaz. Bu durumda genel zaman aşımı süresi olan on yıllık zaman aşımı süresi üst sınır olarak görülmelidir. Alıcının genel hükümlere göre zararının giderilmesini istediği hallerde ise bu tazminat alacağına Türk Borçlar Kanunu madde yüz kırk altı hükmündeki on yıllık genel zaman aşımı süresi uygulanır. Somut olayda satıcı M üçlü koltukta hatalı sünger kullanıldığından haberdardır. Müşterisini aydınlatmamıştır, ayıbı gizlemiştir ve ayıplı mal tesliminde ağır kusurludur. Bundan dolayı o iki yıllık zaman aşımı süresinden yararlanamayacaktır. A. Ayıptan doğan haklarını on yıllık genel zaman aşımı süresi içerisinde talep edebilecektir. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.